Ve tenferici bihil kureb. Bütün başa gelen sıkıntılar, belalar, kazalar, dertler, elemler, kederler ona getirilen selavat-ı şerifeyle kurtulur ondan, açılır. Ve tenferici bihil kureb. Bütün kürbet olan, yani sıkıntı olan şeyler onunla açılır. Ve tukda bihil havaiz. Bütün kainatın selavat-ı şerife getiren yerlerin, getiren Müslümanların olduğu yerler hayır, bereket, nimet, inam, ihsan-ı ilahi çok olur. Geçimleri bol olur, hayır, bereket çok olur. Ona selavat-ı şerife getirilen yerlerde yağmurlar, hayırlar, bereketler çok olur. Ona selavat-ı şerife getirilmeyen yerlerde yağmur, hayır, bereket olmaz. Her yarım yanlış söyleyenlerin kula sözlerine bakmayın. Yarımların, yanlışların, zamane adamlarının, yarım hocaların, yarım hoca dinden eder adamı.